Evet, Poco'yla maç keyfi. Evet ortaklar, bakalım inşallah iyidir. Maçı kazanacağız. Başka yolu yok arkadaşlar. Evet. Güzel, güzel hücuma kalktım. Hadi, hadi atacağım bu golü. Kale bomboş. Ne yapmış bu armutlar? Ne yapmış bu armutlar? Atarım golü. Bu oyunun kralı benim. Varsa karşıma çıksın. Evet. Topu almak istiyorum. Allah. Defans, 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 defans. Defans, defans. Golü yiyeceğiz. Defans. Bravo, bravo. Harikasın. Hadi. Aa, o top bende. Benden gelirse top kaçar mı çocuklar? Kaçar. Aman dikkat. Beklemelere nefret ediyorum. Nefret. Evet. Yeniden doğdum hayata. Maça yeniden doğdum. Geliyorum. Nerede top? Aman karşılamam. Sıkı bir defans. Defans alacağız. Almam lazım. Al al şu golü. Ulti, ulti, ultiyi kullandık. Evet. Evet atalım. Attı. Bravo, ortak attı. Birinci maçı kazandık. Hedefimiz işte 3. İkinci maça çıkıyoruz. İkinci maça çıkıyoruz. Hatrick yapmak istiyorum bugün. Hatrick yapmak istiyorum. İnanıyorum yapacağım. Yes, come on baby. Oh, aa, evet. Al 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 şu topu. Ortik, ne yapıyorsun Orti? Evet, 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 evet. Aa, aa, benim sağıma gidiyor. Evet, evet, evet. Aldım topu. Top bende. Şimdi beni kim durduracak? Merak ediyorum. Merak içindeyim, beni kim durduracak? Haydi bu golü atmam lazım. Oo, karşıda sıkı bir defans var. Ama ben ah kaçırdım. Duvar pası yapma. Bekletmeye aldılar beni. Beklemem asla seni. Atmam lazım. Evet, devam ediyoruz. Golü yedik mi? Yedik mi? Hayır. Hayır. Yemememiz lazım. Yemedik de. Evet. Hadi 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 hadi. Ulti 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 ulti. Ulan hadi saldır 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 saldır. Saldır. Hadi defans. Al şu topu. Al şu topu koçum. Koçum al şu topu. Aldık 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 aldık. Evet evet, Brawl Stars'ın ustasıyız biz. Müthiş bir defansla. Arkadaşıma attım. Arkadaşım ortağım topu ağlarla kucaklaştırmak üzereydi ama ne yaptı böyle? Şaban ne yaptın böyle? Ah ah be, ah be. İnek Şaban atardı o golü be. Yapma be. Kompostosuna iddiaya girer ki atardı o golü ya. O Güdük Necmi bile atardı o golü. Evet saldırın. Atıyorum atıyorum. Ben atarım tabii ki. Benim adım Yapma. Evet, bakalım. Attık golü. 2'de 2 yaptık. Şimdi 3. maçtayız. 3. maç. Hatrick için sahaya çıkıyorum. Alamazsak var ya yandınız ortiler. Sizin var ya kaynananız ölsün eğer yenemezsek bu maçı. Evet, saldırıyoruz. Evet, aldık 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 topu. Hadi orti. Hadi ver pas pas pas. Vur vur hadi. At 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 golü. At topun önündeyim. Hadi at at. Aa, kaçar. Al hadi. Hadi. Ah be, kaçtı be. %105'lik gol kaçtı ya. Of of. Hadi. Hadi çocuklar. Saldır. Defans evet. Al, al topu, al topu, al topu. Aldın mı? Hayır, hayır alamadık daha. Evet, top kimse yok önümüzde. Artık bu gol olsun. Bu gol olsun. Ay, attım. Ben dedim bu oyunun kralı benim. Hadi bir gol daha, bir gol daha. Hat-trick'e bir gol kaldı. Evet, hadi çocuklar. Hadi orta. Hadi, hadi koş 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 koş. Harikasın. Aa, gol attım. İşte kral benim. Kral benim.